Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azat. Yeni bir içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, Gurdu şu tarafta. Şu görmüş olduğunuz ağacın biraz ilerisinde orada oturmuş. Görüyorsunuz, koyunlar da şu tarafta otluyorlar. Arkadaşlar, biz artık bu tarafa geçmeyeceğiz. Bu görmüş olduğunuz kamışların, bu çalıların, bu çalıları geçmeyeceğiz. Biz e, daha önce bu şu taraflara geçiyorduk. Biz artık geçmeyiz. Kaç gün önce bir adam geldi. Ee, bizim yanımıza gelip böyle tuhaf tuhaf tuhaf, tuhaf ve sinirli bir haliyle konuşuyordu. Bizim arsamıza gelmeyin diye. Ee, bizi ilk defa uyardı. Biz daha önce bu tarafa gidiyorduk. Bizi e, uyarmamıştı. Biz de e, bilmiyorduk kızacağını ve onların hayvanları var olduğunu. Dedi bizim hayvanlarımız var. Bizim arsamıza niye geliyorsunuz? Ve şimdi ne desem haklıyım. Bize de dedik. Aynen ne desen haklı, haklısın. Çünkü niye? Ee, burası bizim olmadığı, olmadığı için başkalarının arsasını otlatmak bu bir hakarettir gerçekten. Ben e, şu an bu taraftayım. Hayvanların bu tarafa geçmesini bırakmıyorum. Arkadaşım da şuradaydı. Nerede kayboldu? Nereye kayboldu? Heh. Şurada oturmuş, kafası görünüyor.
Arkadaşım hayvanların yukarıdaki te, yukarıdaki tarlaya çıkmaması için orada durmuş. Hayvanlar yukarısına çıkmasını bırakmıyor. Ben de burada. Ben de bu tarafta hayvanların onların arsasına geçmesini bırakmıyorum. Ben şu keçileri çevireyim. Ya ya. Ya gidiyor. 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 Biz altı yedi defa bu tarafa geçtik. Ve böyle gidiyorduk şu tepelere kadar. Şu, şu gördüğün küçücük tepe, bu yukarıdaki değil. Bunun altı. Sen küçücük bir tepe var. Biz oraya kadar gidiyorduk. Sınır bu gördüğünüz kamışlar, kamışlardır. Burası da çökmüş. Buranın toprağı hepsi sol, solar yemiş kışın. Burası kışın tam dereye dönüşüyor. Şu an sular hepsi kurumuş durumda. Ama toprağı şu an ıslaktır. Görüyorsunuz daha yeşillikle dolu. Keçiler hiç yerlerinde rahat durmuyorlar. Koyun gibi sakin olsaydı çok iyi olurdu ama. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Piş, piş. Dört gün önce, üç gün müydü, dört gün önceydi bilmiyorum. Üç gün ya da dört gün ya üç gün önceydi ya da dört gün önceydi. Biz e, burada koyun otlatıyorduk. Bu görmüş olduğunuz çalının arasında bir kurt atlayıp verdi. Şu tarafa doğru koştu. Bizim köpekler de o zaman o an içinde onun peşine vermişti. Kısa bir video çekmiştim. Bir yirmi yirmi beş saniye bir şeydi.
Kurt aynen şu tarafa doğru koşuyordu. Ben de şu görmüş olduğunuz ağacın biraz ilerisindeydim. Şu an kurdun oturduğu yerde. Ben de oradaydım. Ben tepede olsaydım, o kurt koştuğunda ben kamera açsaydım çok iyi bir içerik olacaktı ama şansa o kadar iyi bir içerik olmadı. Çok kısa çok kısa olmuştu. yirmi saniye, yirmi saniye zaten çok kısa. Ya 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 ya. Hey. İnin lan aşağıya. Hey. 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 Burası sınırdır. Siz bu sınırı geçmeyeceksiniz. Koyunlar nereye kadar dağılmışlar. Ya ya. Hey. Hey. Ya ya ya. Ya ya. Hey. Ya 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 ya. Hey, hey, hey. Şi. Ya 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 ya. Hey, hey. Hey. Ya ya ya. Hey, hey. Ya ya ya. Şi, şi, şi. Son dört tane keçi kaldı. Onlar da karşı tarafa geçtiler. Ya ya ya. Ya ya.
De gidin. Peh. Ne kadar yaramazlar. Nasıl gidiyorlar. Baksanıza ya. Kendilerine çok iyi bir yol yapmışlar. Oradan bu tarafa geçiyorlar. Bu tarafta ise şu tarafa, karşı tarafa geçiyorlar. Evet arkadaşlar. Videomuz böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben de şu koyunların önlerine gideyim. Ben oraya gidene kadar bu koyunlar da arkada gelecekler. Burada koyun falan kalırsa arkadaşım zaten şu tepede. Onun karşısında görünüyor hepsi. Evet. Hoşça kalın.